Tamam bir yirmi dakikaya gelip. Ha.
B'ye girdiler.
Görüşürüz. Aleykümselam.
Gir. B'ye girdiler mi?
Anne. Ayşe teyze gelsin oturalım hadi diyor. Ayşe teyze gelsin hadi oturalım diyor.
Bir de aldım birini. Yok yok B yok. A'ya dönün.
Ablam gel var da geleceksen sen gel.
Nerede?
Tamam yirmi dakikaya geleceğim.
A uzun.
Hadi görüşürüz.
Uzun vurdu. Asay.
Ha,
Vuruyor A site.
Bekle.
geldim.
A site bombam var.
Bomba kuruldu.
City'deyim ona göre.
Heh.
Gösterme kendini.
Televizyonu gitmiş gene de bir hemen bakıvereceğim.
Gir bas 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 bas. Uzundaymış lan piç.
Nerede?
Bas hızlı
Uzun.
Uzunda balkonda.
bas hızlı bas. Tamam. Hadi.
S.
Ben uzunda olduğunu fark etmedim ya. Yoksa onu ölmezdim ha.
Ben bombayı buraya kurduğundan fark ettim.
Bomba imha edildi.
Smoke attım o yüzden.
Zula kazandı.
O bize kaçırma item gelmiş.
Bomba bölgelerini koru.
Kısaya baksanız abi biraz.
Aldım aldım. Size yakın gidiyorum hatta.
Uzun var gene.
Bombası var.
Kısa bir ölü.
Uzun kalabalık, uzun kalabalık. Evet, orada da geç.
Kısa bir tane daha var. At bombayı kısa.
Kısa geçiyor.
Kısa geçti, uzun da var.
Helal. Uzun geçiyor.
A site.
A site.
Canı çok az ha. A site iki. Şuna söyleyin de ben seslenemiyorum.
A site.
A site iki.
Bomba kuruldu.
Tamam tamam.
Biri, biri L atladı.
Yeşillerin canı bir.
Gladio kazandı.
Bize de zaten oynayamayan çöpler gelir katlimatemde.
Bomba bölgelerini koru.
Abi biriniz B'ye dönün de ben kısaya gideyim bari ya.
Uzun gene.
Tamam, döndüm ben. Kısa var ama bak ona göre.
Ya sumo da duruyor ya.
Ben çıktım, gelirim yine.
Tamam.
Tamamdır abi.
Görüşürüz abi.
Görüşürüz Mustafa. Eyvallah.
Hiç yok. Karanlık yok. Kısa başı yok. Nerede lan bunlar?
Uzun var, uzun var.
Uzun gösteriyor, geri bakıyor.
B giriyor. Kısa başı var, çöp var. Mit atladı.
B'ye girdim. Yeşilde canı bir.
Bombayı da.
Kısa geldi.
Güzel.
Uzun yok, B'deler.
Bomba kuruldu. İki kişi.
Güzel.
Mid öldü.
Zencin canı bir bu
İkisi de B'de.
Bombayı bul ve etkisiz hale getir.
arada. Yeşil oynuyor.
Arkanda ya.
Gladio kazandı.
Oğlum bunlar niye bu kadar canlar azalmıyor? Sıra baksana mı canım?
Bomba bölgelerini koru.
B'yi sağlam tutun beyler.
Ben, ge- ben geçtim ben geçtim. on canım kaldı ki.
Ya anasını sikeceğim böyle oyunun ben ya.
Abi bak B kısa var ona göre.
Atladı.
Kısa başından mid bombası geldi. Finale bak.
Finale bak. Diego.
Diego.
Mide dikkat ha.
Tam bir de ben bak.
Allah.
Hatta
Yok yok, bakma, mide bakan var.
Ben yarım bakıyorum ama onu söyleyeyim.
Ben yarım bakıyorum ama B girmesin diye bakıyorum.
B girmesin diye bakıyorum canımı.
Canım.
kanka öyle bakma, uzun da var.
Kısa var kısa.
Bir kişi kaldı. Lider katili.
Tünele göstermesin, şu tünelde sanki ses aldım.
Diego tünele gösterme.
Diego finale gösterme.
Bit aldım ben.
Zula kazandı.
Bomba bölgelerini koru.
Tutsana beni bak.
B gidiyor.
Uzun kalabalık.
Lider katili.
Uzun bir öyle. Şevket abi düştün.
Düştü ya.
Şevket abinin interneti mi gitti acaba?
Gel. Geldim B'ye.
Geldim be.
Mid'de.
Tamam mid döndüm. Geri kaçıyor.
Bir kişi kaldı.
Yanlış duymadım.
Hadi.
Zula kazandı.
Adam B'yi tuttum. Helal helal helal. Eline sağlık. Niye yok?
Bomba bölgelerini koru.
Öyle A olabilir ha.
Ya uzun vurdu ya. A girecekler. Şevket abi. Yok yok gelmiş.
Kanka.
Bomba kuruldu.
Adamlar A A. Bir de var önünde. Yakın.
Gladio kazandı.
Basmada yavaş oynuyorum diyeceğim de giremez büyük ihtimal.
Bomba bölgelerini koru.
Ben B'yi saldım. Evet.
Biriniz mid bak.
Hiç ikisine de doksan vurdu.
Tek başınasın.
B'ye geçiyor.
Lider katili.
Bir tane de mid var. İkisi de mid.
Bomba kuruldu.
Bombayı bul ve etkisiz hale getir.
Gladio kazandı.
Bomba bölgelerini koru.
Geçsene Efe. Şunlara maçı vermeyelim ya.
Zaten oynamasını bilmiyorlar.
Bir kişi kaldı.
Abi be. Ninja önünde önünde Ninja.
İki kişi.
Geçiyor.
Zula kazandı.
Bunu nasıl kaçırdım Efe ya? Gördün mü?
Bomba bölgelerini koru.
Helalsin.
Xbox var. Size Xbox. B'de.
Ya çıkmadı ki.
Uzun bak sen. Kısa ön. A, A koy komple bak sen. Ben mid'e dönüyorum.
Ama döndü.
Bir kişi kaldı.
Uzun.
Uzun da mı?
Geri kaçtı double door. Double door geri kaçtı. Telefon çalıyor bir dakika. Çukur çukur çukur. Bir dakika.
Zula kazandı.
Devre. Roller değişiyor. Bombayı kur ve patlat.
B'ye girelim mi? B'ye yakınız.
Girin, ben mid'den sayıyorum. bir B iki. Alt tünel, alt tünel. Alt tünel.
Bir canım var.
Biri bizim base'de adamlar.
Tek başınasın.
B'ye gidelim.
Ya ya. <laughs>
Gladio kazandı.
Telefondaydım ya. Geldim.
Bombayı kur ve patlat.
Gelen sayı. Gidin B'ye.
Tamam. Abi biz niye dört kaldık ki zaten ya?
B iki, biri uzun, biri
Saldırıda alırız dört kişi. Savunmada daha kötüydü.
Öyle bir. B iki öyle.
B iki.
Dedim B'ye.
İki sağda.
Bomba kuruldu.
İki sağda adamlar.
Tamam.
Göstermeyin, alırsın.
Kapıyı al.
Ben ama neyse.
Biri tünel. Biri tünelde.
Sen de.
İkisi de normalde geliyor. Diğeri de girdi.
Zula kazandı.
Bombayı kur ve patlat.
Say bakayım bir daha be.
Yine sayıyorum. İlk birine elli bir vurdum. üç de olabilir belki, tam emin değilim.
Çok bomba geliyor ya. Havuz en arka var.
Tam kafadan. İki kişi.
Mid'i vurdum. Midler yok.
Tamam, bir tane B var.
A'dayız.
Tamam, lastikteyim. Lastiği aldım.
Bomba kuruldu.
Ha midde midde. Bir kişi mid.
Bir kişi kaldı.
Tam middeydi bu.
Tamam, bu B'ydi.
Kısa gidiyor kısa.
Kısa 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 kısa. Evet evet kısa.
Üç kişi. Zula kazandı.
Bombayı kur ve patlat.
Say bir daha.
Yine sayıyorum. Sislediler bu sefer. Aa. Tutun.
Oğlum geldi alt tünel. Ya yakın gelmiş. Öte baksam bıçak atmış.
Kanka bir keseyim, gösterme.
Maviye baksana.
Evet
Kırıkta.
abi.
Dikkat et.
Kırık var.
Kapı. Tamam maviye çektim nerede? Tünel tünel.
Ne ne?
Öyle.
Zula kazandı.
Bombayı kur ve patlat.
Say bir daha be.
Bir de sis bug'ı yapıyor, kendisi ölüyor.
<laughs> Kendini patlattı adam.
Tamam. Aha patlattı kendini. Ha, zaten oynamıyordun ki.
iki B.
Bir tane düşürmeye çalışayım.
Geri kaçtı doğru.
Bir kişi kaldı.
B. Ölü.
İki kişi. Tam Zula kazandı.
Kanka uzun oynadım.
Bombayı kur ve patlat.
Miral B mi oynuyorsun yine?
Ben karışık oynuyorum ya. B'den mid'e gidiyorum. Ya da kısaya gidiyorum.
Gibi.
Tamam. E bir mi?
Alt tünel. Alt tünel.
Tam kafadan.
Helal alt tüneli vurdum.
Alt tünel, alt tünel bir kişi de. Alt tünel.
Ananı avradım. Evet. Kanka sniper'ı sal. Biz de taarruzla oynayalım ya.
Gladio kazandı.
Siz istiyorsanız taarruz alıp direkt B'ye girebiliyorsanız girin. Arkanızdan gelirim.
Bombayı kur ve patlat.
Gireriz biz.
Tamam, mid'den gelirim ben.
Lan girelim be ya.
Aynen, aynen dört B hadi. Diego en önde sen varsın, gir. Bombanı atıyorsun. Böyle. Çık çık.
Kırık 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 yakın. Kırık tam sağda. Tam bir canı var.
Bir bombam var.
B'den çıkma, bekle.
Suriyeli'nin bir canı var.
Bir kişi sana gelecek.
City bombaydı.
Evet.
Kuruyorum ya. Kapalı kuruyorum.
Dur.
Bir bombaydı benden iki tane.
Bomba kuruldu. İki kişi, bir kişi kaldı.
Yok. <laughs>
Zula kazandı. Maçı kazandın.
Adamlar üç kişi maç kazandık.
Oynamadı ki karşı.
Okey.
Elitmiş o.
Ee,